Hadi. Kim bizi almıyor abi? Alır mısınız?
If no one objects, I'll go nix these targets.
Allah.
Company's welcome.
Ay bu oyun nasıl oynanıyordu ayol? Ay yok, Şerif almayacağım. Ghost alacağım. İzle abini şimdi.
Out of charges.
Ay sen çok güzel bir kızsın.
Hello.
V ile mi konuşuyordu?
Evet, çok iyi.
Oh, okay.
Bilmiyorum.
Guys, I'm gonna restart my PC
Evet ve
Hello.
because I have a drop frame, okay?
Okay. Böyle keko gibi konuşacağım insanlarla.
Thanks for understanding me. But just don't report me, okay?
We'll see.
I'm gonna just restart my PC.
We'll see.
ne diyor lan adam? I'm religious falan diyor.
<laughs> Hayır diyor ki. Sadece restart atacağım, beni reportlamayın diyor.
Ne diyor abi bu adam? Ha,
Buradan girmedin mi peki? İzle babayı. Açtık yolu da. Ama herkes buradan geldi.
aynen.
O zaman boncuk alayım ben.
Dropping smoke.
Spike kimdi abi? Aa! Geber. Orospunun evladı. Neyse ay küfür etmemeliyim bence ama. Neredesiniz?
Önünde adam, önünde.
Hangi önümde?
Önünde.
Aha!
Orada orada orada.
Lan sağımda da var ha.
One enemy remaining.
Finished.
Az siktir. Mal gibi gittim önüne geçtim adamın. Neyse 2 kill aldım bence okey.
Back.
Let's go. Hazırsan let's go baby. Sıfırdan.
Nasıl baltan?
Bir şey değil mi? Çok iyi.
You want KJ's shoes?
<laughs> Nereden geldi bu fikir ya?
I live, dude. You can't even wear shoes.
Balta fikri mi?
Wow. Evet.
<laughs> Anlamsız.
<laughs> Nerede bu adam? Yoksa ben onu reportlayacağım.
Ha, gelmedi. Gelince deriz reportladık abi seni çok.
Geçmiş olsun.
Bir de 50 kuruşu var adamın ya. Allah belasını vermesin.
Ne demek 50 kuruşu var?
Taba bas, adamın 50 kuruşu var. Adam AFK kalıp nasıl o parasız
Enayi ama.
önümüze çıkacak.
Sıfırdan 100'e kadar alırım. Bir şey diyeyim mi? İnsanın mouse'u olması harika bir <laughs> duyguymuş.
<laughs> Anlamsız.
<laughs> Nereden nereye?
Dizzy's up top. Wingman's gonna plant spike.
Turret out.
Önden ben gidiyorum bir de.
Aa, wow.
Enemy A.
Bir dakika bir dakika, çok kötü bir yerdeyim.
<laughs>
Oo, o kim be?
Reloading.
O kim?
Hiçbir fikrim yok.
Wow.
Enemy kill.
Player solo ablamız bir şeyler yapıyor.
One enemy remaining.
Biz Mert'i izleyelim. İzlemeyelim. Geliyorlar ha şu. Ah.
Last player standing.
Oha, shotgun'a bak.
Nice.
You don't mess with my crew.
Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayamazsın baby.
Good. Analyze, then improve.
Yayın kalitesi
Yeter artık, bir silah alıyorum ben ha.
What is wrong team?
Ne olmuş?
yayın kalitesi güzel gibi.
Güzel mi, iyi mi? Sarıyor mu?
Evet. Hiç donma falan da yok şu ana kadar.
Ay ben çok heyecanlı Vandal aldım. Kararsız kaldım, Vandal aldım. Alıyoruz değil mi?
Phantom atayım.
Ha? Yok ya.
Gel.
You better hide, old man.
Ne var Vandal'ında?
İşte bu var.
Gel bak benimkine.
İstemem ya, benimki çok güzel.
<laughs> Tamam.
Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayamazsın. Baby çaba göster, yürek para ister baby. Aha.
I'm back, I'm back.
Geber <laughs> orospu.
Stay down.
Fucking bitch.
Blocking sight.
Az siktir, az siktir, az siktir.
Placing sentry.
Çok kötü ortadayım.
One enemy remaining.
Şeyde bu arada.
Flawless.
Aa, ölmüş.
Vurdum vurdum.
Nice.
Like clockwork.
Mılf Hunter.
Mılf.
<laughs> I knew this would be easy, but meine Güte.
Ben niye böyle Alman aksanıyla konuşuyorum? Welcome back bro.
Hello.
Bizim bu Türk mü acaba o KO?
Thank you.
Bence şey gibi, Hintli gibi.
Yani Türk diyorsun.
<laughs>
Come on, you're rich. Buy me.
Ne istiyor ya?
I anticipated us winning.
And
Tank.
Tank.
No peeking.
Başka bir şey istiyor.
Have one of these.
Aa, sakın ölme ha.
My ult is ready.
Kolaydı.
Reloading.
Oyunu bitirmişiz ya.
Let's go. Gel gel.
Cypher var.
Siktir et. Ben bizimkilere gidiyorum.
İki kişi var burada. Siz girin oraya. Aynen.
Bot coming back.
wait, what?
One enemy
Nerede benim enayiler?
What was it?
remaining.
Where are my enayi teammates? Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayamazsın baby.
You said.
Neredeymiş?
Oh, never mind. That's Smith.
Neredeymiş?
Burada ya. Benim olduğum tarafta. Diğer side'da.
Placing sentry.
Ya adamlar bence çok kötü çünkü 9 kill almanın imkanı yok bu oyunda.
I'm amped. Let's go. I got things to do.
Jet niye bana... Neyse. Fik fik yaptı.
Fik fik ne ya?
Okay, thank you, thank you.
Ha?
T-Bag mi?
Ha? Aynen.
Of bir baksan bir daha öyle baby.
Şu bak bak yere bak.
What? What do you want, Jet?
Right here.
I think you understand.
Bu salak KO ölecek gibi bir his var içimde.
Dropping smokes.
KO'nun götünü kollamaya gidiyorum. Ya da senin peşinden geliyorum. Spike kimde?
Right here.
One enemy remaining.
I got the spike. Spike planted.
Ah be, gidiyordum ben.
I can hold an area pretty well myself.
Bro, what's wrong with my FPS?
Make sure to cover the angles I can't.
Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayam. Bir şey diyeceğim, ben biraz bir şeyler alayım ya, çok param var. <sighs> Çaba göster, yürek para ister baby of bir baksan bir daha öyle baby.
Me?
Placing sentry.
You talking with me? No, I'm just listening to music, you know.
Ben çok gerildim.
Prepare for hellfire.
Aha.
Ah be.
Spike down B.
Aa, kolsuz. <laughs> Gördün mü?
Lan. Ah!
Ay çok kötüydü.
Ah siktir.
It's you and me.
Ne oluyor?
Aşırı kötüydü.
Going on?
Wow. Nesin sen be?
Hiçbir şey falan demiş.
What the fuck is going on?
I got the spike.
One enemy remaining.
Let's go.
Ace.
Çok güzel ha.
Last player standing.
Ta side'da şeyde. Elbow'da. Bakmayacak gibi.
Drop in a smoke.
Bence de oradan gelecek gibi ya. Sola bak ama.
Smoklu burası.
Enayi gibi çıkabilir bence.
You have time to go to S.
30 seconds left.
Bak enayi oradaymış <laughs> işte.
T P C T. From
Clutch.
Aa!
Ya 120.
Nasıl oldu bu? Bu mümkünsüz.
120 oldu.
Bence
CS gibi oynuyorum.
Find the weakest link.
Sprey atıp duruyorum ya. Bunda sprey atılmıyor bu oyunda.
maalesef ki. Maalesef. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini. Biz yalnız
Spotify'da Ave Maria'yı açınca altta iğrenç bir şey çıkıyor.
ne çıkıyor?
Bar çıkıyor.
İsmi o kadar uzun ki şey çıkıyor. Bar.
Turret out.
Kaydırmalı bar.
Ha.
Hey, what's going on with you?
What's going on with who ya? Ne diyor bu amına koyayım?
Ama B'ye gireriz eğer. Şöyle girilir B'ye bak.
B'ye girdiniz mi? Ben enayi gibi anın orada ya.
Ha, Cypher da var.
Cypher is backside.
One enemy remaining.
Nerede ama? Nasıl ya? Bunun üstünde bir şey var aga.
Nice shot.
Ha, kalkan. Çok güçlü bir şey o.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Adam öbür tarafa dönmüş. Ben hala o tarafa şey yapıyorum.
Adam sana bakıyordu ama dönerken.
Aa,
If they mess with one of us, they mess with all of us.
gerilmiş. Ona o gerginliği vermişim. Bir tık götü korkmuş diyebiliriz.
Tabii abi. Ya bu ne iğrenç bir şey ya.
Ney?
Spotify şey çıkarıyor altta. Büyüteyim biraz.
Spotify. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayamazsın baby.
Let's fly.
Bir şey değil mi? Benim gerçekten
Ha?
çok da bok gibi yerde değilmiş kameram ha. Ona bakacaktım, unuttum.
I've got your trail.
Sağ üstte olsa daha iyi bence.
And you're done. Reloading.
Ne dedin o işe? Şunu ben alayım mı ya? Aha geldi arkası.
Bunu görmemiz lazım. Ananı sikeyim. O ne lan? Öyle yer mi var ya arkada?
One enemy
Evet, artık oraya geldi
My ultimate is
remaining.
şey.
ready.
Ben şunu kullanmak istiyorum ya. Gerek yok ona.
Spike planted. Thanks, Wings.
Sonraki round kullan, oyun bitecek.
Hmm. 7 olmuşuz. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayamazsın baby.
Is everyone's tech still working? Double check it, please.
Çaba göster, yürek para ister baby off. Bir baksan bir öyle baby. Biz nereye gidiyoruz ya? Bence buradan ben ultiyle açamam ki. Değil mi?
Bilmiyorum ki ben.
Çok sikko bir yerde kalıyor ulti.
Ben anlamam etmem.
Roll for initiative. Out.
Sen Clove oynamayı mı bilirsin kardeş?
It's limited to the M letter in your keyboard.
Pek bilmemiş.
Yeah.
Exactly.
Aa, kim kız o?
Enemy spotted A. Have one of these.
Neredeydi? Aa!
Oo.
Back like I never left.
Öldürdün mü onu?
Yok. Şimdi öldürdüm.
Refreshing.
Ha siktir.
Önünde iki kişi var. İki kişi.
Ah siktir.
Last player standing.
<laughs> Mal gibi çıktım önüne. Çok kötüydü.
B-side is clear.
Wingman's gonna plant spike.
<laughs> Ne o ağlıyor bunlar da?
All in
Bir kere de verelim yani. Kaç tane el almışız, ne olacak?
Spike's ticking. Thanks, little man.
Yanlış mıyım kardeş?
Ben ölüken smoke da atabiliyorum bak.
Wow. Tekrar doğabildiğini biliyorum da.
It's you and me.
Fuck.
Aa, öldün diye hissettim kanka.
Nice try.
Kendine güvenmiyordu zaten bu çocuk. Bu şekilde olmaz. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın baby. Çaba göster yürek. Benim şimdi ne yapmam lazım biliyor musun?
Hayır.
75 follower ve 5 saat yayın ihtiyacım var. Subscribe'ın açılması için. Did you know?
Her gün açacaksın ya da iki günde bir.
Yayın 5 saat yayın okey de 75 follower bir tık <laughs>
E, o şekilde olacak.
Placing sentry.
kasacak diye düşünüyorum.
Ne oluyor ki? Onu yapınca.
Ondan sonra subscribe açılıyor kanalın.
Ha, iyi.
What the
Nice. Sensin. Sensin. Buradayım.
Here, catch!
Biziz.
Flashing backside.
Şuraya çıkıp ölmedim mi?
Plant here, plant.
Evet.
Öldüm gibi. Bir yerden ses geliyor. Aa!
Aa, 110.
One enemy remaining.
Aa! Sattım. Nasıl sattım seni ama?
Nerede? Diğeri de orada bir yerde. Helal.
They're all dead?
Buradaymış.
Mouse'un olduğu belli bak ne.
I have more tests to run.
Ah, <laughs> değil mi?
Beyaz vandal alsana şuradan.
Bunu mu? Ah be!
Aa, alamadım.
You know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
Senin için alacaktım kardeşim de olmadı be.
Çok güzel o vandal.
Çaba göster, yürek para ister baby off. Bir baksan bir daha öyle baby.
Hmm.
Kaç el kaldı ya?
Bak duvara duvara bak. <laughs>
<laughs> Çok tatlıymış. Bak şu kapı işte, sen bunu... Bu eskiden burada yukarıdaydı ya, arkandaydı.
Ha, ben onu bilmiyorum.
Enemy spotted A.
Evet, ben de oraya baktım. Buradan geldi adam. Çok garip. Adam çok az canı var adamın ama
Here, catch!
Bence sıçtık siktik onu.
hiç beceremiyorum.
Bütün dünyadaki bütün sesleri yaptım şey miydi şurada arkada?
Dropping
Tamam, hallettim.
Refreshing.
Öldü mü?
Evet.
Reloading.
Bir tane daha vardır belki.
Bakalım var mıymış lan?
Turret out.
Aha beyaz.
One enemy remaining.
Adam da B'de.
Ben şuradan gideceğim ya, bakayım gidiliyor mu?
Çok güzelmiş ya bu.
Ah be, şuradan çıksam önüne çıkıp ben öldürebilirdim. Kısmet zayılmış.
Bir dahakine artık.
Last round before the switch.
Benim şu an ben artık ultimi kullanayım ya, yeter.
Bas artık ulti. Buraya şu ortaya bas.
Mezara mı götüreceğim? Ortaya mı bas? <laughs>
O Şerif.
Gun here.
Bende de var. Benim şerifim daha güzel değil mi?
Al onu. Nasıl?
Ben kendi pastalı.
Ya iğrençsin ya. O şerifi mi kullanacaksın?
Evet, çok güzel benim şerifim. Pasta var ucunda. Niye beğenmiyorsun?
Bastı mı var?
Evet.
Hey,
Placing sentry.
It's all you, little homie.
Have one of these.
Buraya mesela kullansam ne olur ki? Bok gibi amına koyayım. Nasıl?
Dropping smokes.
Bilmem.
Dizzy's up top. It's good, cuate.
Ne sikime yarıyor bu mesela?
Initiated.
Dünyanın en sikko yerine kurdum. Maksat kullanmış olmak.
Güzel güzel işe yaradı.
Kuşladık belki bir tık ha.
guys, where is this bike?
Area's clear.
Aa, kimse de değilmiş Spike hakikaten ha. Şurada bak. Ama orada kimse yok. Orsa benim şeyim çalışır.
I got the spike.
Enayi misin? Al da kur amına koyayım.
Wingman's gonna plant spike.
Ah!
Variable removed.
100, 100 vurdum birine.
One enemy remaining.
Son adam penceredeydi.
Thanks, mate.
Çok az canı var.
Ben gidiyorum ya götüm götüm.
Bir canı var, vur.
Bir canım var, o da senin olsun ya.
Helal.
<laughs> Bu ne? Bok gibi vandal.
Senin elindeki vandalı kimse görmüyor ya.
Switching sides.
Nasıl?
<laughs> Millete bok atıyorsun, senin elindeki vandala bak.
Remember, your weapon is only a tool. You can't just shoot.
Allah için ya, yapma ya.
You have to think.
Aşk olsun. Aa, Sino gelmiş. Sino ne zaman geldin kardeşim,
Oh, see you guys
Defenders win.
görmedik.
have a good day. Bye bye.
Was that supposed to be a fight?
Hoş geldin.
Evet.
Thanks.
Neyse bir Vietnam map'i gelsin de bir keyfimiz yerine gelsin ya.
Vietnam yeni map mi?
Evet.
Sinan bitmedi mi iş ya? Dön eve hadi bizle Valo at. <laughs>
Başlatıyorum bir elde.
Başlat.
Senin Vandal'dan var mı bende ya? Kaç liraya aldın o Vandal?
Ay ne bileyim ben bir şey daha almıştım. Battle Pass'lerden bir tanesi.
Battle Pass.
Battle Pass.
Şey unicorn'u alsana gerçekten. Harikaymış.
Bir şey diyeceğim, ben çok beğendim. Dur Sinan'a göstereyim. Sinan aşırı tatlı değil mi? Görüyor musun şimdi? Ay dur, unicorn'u burada değildi.
4400 çok pahalı ama ya.
Şunların tatlılığına bakar mısın Sinan?
4400 kaç liraydı?
Mert beğenmedi bunları. Ama şunun güzelliğine bak, tam ablana göre değil mi?
Ağza bak, rüyama girecek o benim.
Çok tatlı, bir de buna bak. Çok tatlı.
Battle Pass'teki arılar daha güzel ama onu Vandal falan yok.
Ben buna bayıldım. 4400 çok para.
Match
Kaç
Ama güzel değil
found.
kaç bin lira yapıyordur.
mi?
CS skinlerinden daha pahalı ya.
Lotus'tan nefret ediyorum Merdo. Ne yapacağız?
Ya ben de nefret ediyorum. Hiç sevmem ya. Hiç bilmiyorum map'i. Ne map'i bu?
Evet bayağı pahalı bu arada. Almam. Lotus'ta ben ne oynayayım ki ya? Deadlock mu oynayayım? Deadlock.
Eskiden hep Deadlock oynuyordum.
Death is not an option.
Çok güzel.
Ben Deadlock'u çok seviyordum. Şu skinini satıyorlardı ya bunun Battle Pass'te.
Hello team.
Battle Pass'i aldım amına koyayım. Onun level'ına gelmeden bitti biliyor musun? O kadar oynayamadım.
Hangi skin?
Kendi silahının skin'i, Phantom skin'i bir de o. Şu an şeydeki.
Ha, nasıl alamadın ya?
O kadar oynamadım çünkü. Az oynadım. O yüzden öyle oldu, böyle oldu. Bu arayüzü pek sevmedim ben. Aslında filtrelebiliyorsun.
Hangi arayüz?
Daha tatlı yani. Daha çok şey girse, bir sürü şey gelince ne bunların agent mi artık adı?
Bence de güzel.
Bir sürü agent gelince daha şey olur.
İğrenç de önceki bu güzel olmuş.
Evet önceki de pek şey değildi. Simgerella selam. Hoş geldin. <laughs> Tanıdık biri mi ya? Her seferinde birisi gelince tanıdık sanıyorum.
E, tanıdıklara mı açtın yayını? Hayırdır?
Evet. Ne bileyim.
Hmm,
Tanıdıklar görüp geliyordur diye düşünüyorum. Hoş geldin. Evet, yeni yayın açıyorum. Bu da ilk doğru düzgün yayınım galiba, değil mi?
evet. Müthiş bir yayıncı olacaksın. <laughs> Anlamsız.
En iyisiyim. Let's go falan.
Well, well, well.
Hayır.
They brought along my arch nemesis, Satan.
O Vandal'la biraz zor. Anlıyorum.
Just kidding. We're like standard nemesises.
Bu ne?
Kendi yaşıma uygun Simge. Simge değil mi adın? Bilmiyorum,
Kahretsin.
Reloading.
öyledir herhalde. <laughs> Bizim zamanımızda te hey böyleydi
Reloading.
Ha sen boomer mısın sen?
falan gibi. Boomer'ım tabii. <laughs> Ha, aa, güzel.
Deadlock da yalnız müthiş ya.
Deadlock gerçekten kadındır.
Deadlock. Taş gibi.
Şu an rankım yok. Benim bayağı düşüktü bu arada. Bronz falana kadar. Iron'a mı düştüm ben ya? Iron'a bile düştüm bu.
Iron diye rank mı var?
Var. Var abi.
Iron varsa tahtaya da düşmüşsündür.
Cutting through.
Tahta diye bir rank yok artık. Iron en
Reloading.
Enemy spotted A.
düşüğü.
Ha, iyi bari. Olsaydı oraya da <laughs>
Ve bu arada çıkmaya çalışırken düştüm.
Reloading.
Ama şöyle bir şeyim var. Bir dakika dur. Hem konuşup hem <laughs> oynayamadım ya.
Oo, arkaya bak arkaya.
Arkada kimse yok ki, var mı? Az siktir.
Var var.
Last player standing.
<laughs> Var.
Flawless.
Hem konuşurken hem asla oynayamadım. Benim şimdi mouse'um yoktu. <laughs> Simge bütün hayat hikayemi anlatıyorum 2 dakikada.
Neutralize the enemy Gekko and you neutralize his crew.
Masum yoktu benim. Eskiden.
Aynen. Mouse'um yok diye sanıyorum ki aynen ya.
Herkesin vardı.
Gun here.
Mouse'um var ya mesela şu an sağ sol yapıyorum ya, böyle gitmesi lazım. Eskiden böyle gidiyordu mouse'um, düşün. Ona göre oynamaya çalışıyorum falan filan. Yani birazcık donanımsal sıkıntılardan dolayı da o kadar <laughs> boktan olmuş olabilir demek istedim bu kadar.
With Spike here.
Aa çok tatlı. Sen de mi burada yayın yapıyorsun?
I know.
Ay sana bakarken dümdüz yüzüne yürüdüm, üstüne yürüdüm. Tabii ki sorarım bu arada. Sen de ya bak şunu şöyle daha iyi yaparsın, ya daha yapsan daha iyi olur falan demek istersen tabii ki her zaman diyebilirsin.
Last player standing. Spike down B.
Yamyamlar geliyor.
Sen ne kadardır yayın yapıyorsun?
Flawless.
<laughs> Heyecanlandım. <laughs> İlk defa birisi chat'e yazınca.
The dimensional fabric here is thin. I'll tear through.
Aa çok iyi. Subscribe'ın açıldı yani senin. Güzel. Benim param yok ya. Ama ben silah alacağım artık, bir işe yarayayım ya birazcık. Artık bir şey yapmaya çalışayım. Aa çok tatlı.
Hmm.
Darısı başıma.
It begins.
Bakalım bizde durumlar nasıl olacak.
75 takipçi ol. Kayseri'den sana sucuk yollayacağım.
Aa ben sucuk yemiyorum ki, vegan sucuk yollaman lazım ama.
Spike drop. Decoy.
Vegan sucuk var mı ya?
Var bu arada. Çok okeyim de.
Enemy.
Yakındaydı sanki. Ay yine görmedim. <laughs> Teşekkür ederim. Gazla tabii Simge, gazla.
Last player standing.
Be.
I have the spike.
Long.
Umarım dediğin gibi olur.
Sen oynuyor musun Valorant falan? Ne oynuyorsun?
Their death demands our attention.
Beraber de oynayalım be.
Hello, team.
<laughs> Girl power.
O adam çok baslı.
Ne bastı?
Adamın sesi çok baslı.
<clears throat>
Kıstım ben.
Ben adamı duymuyorum.
Hey guys.
Ben ne
Kız mı yoksa
Yo.
yapacağım şu an ya? Bir şey değil mi?
velet mi çocuk?
Guys, we have to lock in.
Şaka. Ben seninle oynayamazmışım zaten istesem de.
This has never happened before in the history of ever.
<laughs>
Guys, is anyone here?
Chin up, cuties.
I'm saving.
It's not over yet.
Man, you guys are epic.
Ne diyor bu?
Let's queue the competitive game mode and sit in silence.
Birbirlerine laf ediyorlar.
Reloading.
Ha.
Kızgınlar şu an.
Let's surrender.
Let's surrender falan diyorlar, sebep.
Kaybediyoruz herhalde o yüzden.
Bir şey diyeceğim. Aa! Keşke silahım olsaydı var ya. Tatsız. Paraya kıysaydım.
Last player standing.
Kimseyi vuramıyorum abi şu an.
Spike down A.
Ben de ya.
Nice try, T-Bone.
Nice try, save.
Benim herhangi bir şeyim bile olmadı.
Prepare yourself.
Bir az önce vurabilitem oldu. Yani insanları <laughs> gördüm sadece, anladın mı?
We fight once again.
<laughs> Onda da silahım yoktu ama bir şey diyeceğim.
Hell yeah, T-Bone.
Ben burada Phantom oynamak istedim.
Umbreon.
FF verir yeni oyun geçeriz ya. Olmalı bakalım.
Ne yaparız?
FF verip yeni oyun şey yaparız.
Are these
Karşısı çok tryhard.
Evet, bu arada ben çok okeyim.
Pokemon? Are they all Pokemon?
One of them is.
Çaba göster, yürek para ister baby of. Bir
I hope this one's exciting.
Spike here.
baksan bir daha öyle baby. Ben bu arada kesinlikle bütün duvarlarımı...
You take it!
Bana mı diyor you take it diye ya?
I have the spike.
Tamam, ben aldım dayı. Rahatladınız mı?
Guys, if we lose this round, we have to surrender.
Ya niye vuramıyorum?
Decoy.
My ultimate is ready.
Ne bileyim amık. Oradan gidiyor muyuz?
Stop setting me up good synergy.
Mert bende ha Spike.
Kur o zaman.
Kur o zaman mı? Nereye?
Bilmem.
Plant the spike.
Plant the Spike deniyor.
Enemy spotted. B.
Göreve çağrılıyorum. Oh, wow.
Spike planted.
Kurduk, bir şey diyeceğim ya.
Barrier deployed.
One enemy remaining.
Nereden gelecek? Enayi gelemez ki. Ha.
<laughs>
Keko. Aa, beni öldürdü ama. <laughs> Ama gelemiyor sonuçta.
For you. My ult is ready.
Nice.
Everyone's off days, eh?
Ben susup birazcık, şu kadarcık şey yapıp
No way, now you guys are trying.
Now let's turn this around.
odaklanıp biraz denedim. Bir şeyler oluyor gibi oldu. Ne diyorum ben?
Hiç anlamadım dedim.
<laughs> Dedim ki susup birazcık odaklanıyor gibi yaptım ve bir şeyler olmaya
Hey, T-Bone.
Sage, can I have your Vandal skin, please?
başladı gibimsi.
Yok susma ya sonuçta. Evet.
Can someone get this?
Şu alakası bile yok şeyin. Oyunda odağa gerek yok.
Evet, ekrana bakmıyordum ki.
Sage has a headset which comes with a mic.
I must stop their breach.
Ama ekrana bakmıyorum böyle.
Most likely.
Sağa sola
Bakmadan da oynanıyor canım.
Cutting through.
bakıp dümdüz oynuyorum, anladın mı? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben niye Vandal aldım peki?
Ya öyle yap.
Phantom almak istiyordum.
Drop in a smoke.
Show me a target.
Öyle yapma işte. Yayıncılık zor iş. Zor zanaat.
Bir şey diyeceğim. Ben arkayı kollamak istiyorum ama ben de şey, ben niye aldım bunu?
Reloading.
Arkamıza bakamayacağım çocuklar.
Have one of these.
Yanlışlıkla Spike'ı ben almış bulundum.
Reloading.
Girdik mi site'a bu arada?
Yok.
Ben şuradan girsem ne olur?
Jet grounded. Enemy spotted.
Ay ananı.
Ay öldüm gibi.
Last player standing.
Vallahi öldüm ama 74 vurdum ha.
Spike down A.
You fought well.
Let look at what's happening.
Yous don't get a reset button, so stay alive, please.
Çaba göster yürek baba. Ha. F5 ya bence de. F5'e bastım mı?
Vereyim mi?
Vote yes, guys.
Ben verdim ya. Nasıl rank değil bir şey değil, anladın mı?
Defenders win.
Sal geçsin. Bir de ben bu haritayı sevmiyorum.